Dolayısıyla da milletimizin sorunlarını hem meclise taşımış oluyor hem de aynı zamanda ülkeyi yönetenlerin duymasını sağlıyor. Bu minvalde bizleri de divanı, yani genel başkan yardımcılarımızı, milletvekillerimizi ve genel idare kurulu üyelerimizi hepimize bir görev verdi. Bu görev kapsamında bütün Türkiye'yi dolaşıyoruz. Dertleri dinliyoruz ve bunu Ankara'ya genel merkezimize taşıyoruz. Kendi gezileri bizlerin toplamış olduğu bilgilerle de sürekli mecliste, grup konuşmalarında bunları dile getiriyor. Dolayısıyla bizim bugün Kırklareli'ne yapmış olduğumuz ziyaret, esnafımızı ziyaret etmek, buradaki sorunlarımızı Ankara'ya taşımak, Ankara'da da bu arada İYİ Parti olarak biz sadece sorunları gündeme getirmiyoruz. Bunlara çözüm önerileri geliştiriyoruz. Genel merkezimizde sürekli çalışan gerek ekonomi, gerek hukuk adalet konularında, gerekse eğitim konusunda bir diğer önemli husus, sürekli çözüm önerileri getiriyoruz ve sorunları tespit etmenin yanında çözüm önerilerimizi de sunuyoruz. İşte bu bağlamda Kırklareli'ye geldik, dolaştık, bilgiler aldık, almaya da devam edeceğiz.